Arkadaşlar eve geldim. Direkt videoya geçtim. Vardı. Ben defansı yaptım. Yani 4 tıkla değil, birinci tıkla yaptım. Şöyle yavaş açıyorum. Tamam. Arkadaşlar ayak taktiği. Ya. Peki. Bu ayakla taktik. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bununla da bir şey yapamıyorum ki ya. Bir bitti zaten. Bu kadardı. Çok bir şeyimiz yoktu. Arkadaşlar. Yani bir iki tane maç yapalım mı? Yani arkadaşlar maç yapalım ya. Aynen bir iki tane maç yapalım. Ama arkadaşlar savaş topu, yani pardon savaş topu yapmayacağım. Çünkü hokey modunu yapacağım. Arkadaşlar bugün 30K olacağım. Arkadaşlar ben şey yarışmasını yani 5 gündeki yarışmayı başlatmış mıydım? Bu videonun yorumuna hatırladım çünkü ben hatırlamıyorum. Aynen at kanka. Bak şimdi nasıl fake yiyeceğim. He. <laughs> Kolaydı bu arada, çok kolaydı. Hop ya. Bu biraz. Zor muydu? Zordu. Ya biraz zor. Ha, zor değil abi. Yeni iniyoruz zaten. Bir iki de dakikaya bak. Bakayım hemen. Arkadaşlar arkadan şarkı gelebilir sesi de bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan ses geliyor değil mi? Ya kardeşim şarkı dinliyor. Ya hayır hayır ya, uf. Çok kötü. Kanka o gol. O gol at var ya. Seninle gurur duyacağım. Zaten bu maçtan sonra çıkacağım arkadaşlar. Ya hayır, ya hayır yapamadım. Çok iyi. Ya arkadaşlar nasıl vurdu o ya? Hop. <laughs> Ya hayır. Kanka ne yapıyorsun ya? Tuttum.
Kanka hayır. İşte bu çok iyi. Bak bu güzeldi. Bu güzel. Bu güzel. Bu güzel bir haber. Hayır. Hayır be. Hayır, top at. Arkadaşlar buraya ya. Ya. Arkadaşlar ne yaptım ben ya? Ha hadi. Aa, at. İşte bu arkadaşlar yendik. Yani arkadan müzik çalabilir. Bir de arkadaşlar o gizemli. Arkadaşlar gizemli bir bok var mı? Arkadaşlar Toprak babası zaten kulüpte falan değildi galiba yani. Ben öyle hatırlıyorum. Yani kulüpte olmadığı için bu hesabı ödül gelmedi. Bu hesabı da kulübe sokmadım. O gerizekalılık da ben de. Arkadaşlar o zaman görüşürüz man.